Onlar hayatlarını Kimse Yok mu Derneği'nin yardımlarıyla idame ettiren aileler ve şimdi ne yapacaklarını kara kara düşünüyorlar.
Çok güzel oldu.
Kimse Yok mu Derneği'nin yardımıyla hayata tutunmaya çalışan dört çocuk annesi Azize Güneş, "Kimse yok mu olmazsa aç kalırız. Çocuklarım serseri olur, engel olmasınlar" diye haykırıyor.
İlk önce hani umutsuzdum, perişandım. Nereye gitsem kapılar yüzüme kapanıyordu. Dört çocukla dul bir kadın ne yapsın ki? İşte dört çocukla birlikte kaldık. Bir emekli maaşımız yoktu, bir babamızda bir şey kalmadı. İşte Allah razı olsun, Kimse Yok mu Derneği yardımcı oldu yani. Her türlü yardıma koşuyorlar. Onlar olmasa çocukları okuldan alırım, bir işe sokarım. Artık ayakçı mı olurlar, artık ne olurlar? Ben çalışamıyorum zaten, ben rahatsızım. Ben çalışamıyorum, sabaha kadar uyuyamıyorum, nefes alamıyorum falan. Çocuklar da zaten sinüzit hepsi. İnan ki onlar olmasa zaten ben okutamam.
Ankara'da dört çocuğuyla birlikte yaşayan Songül Karakelle de hiçbir geçim kaynağı olmadan sadece Kimse Yok mu'nun yardımlarıyla geçindiklerini belirtti.
Sağ olsunlar el açtılar, yardım ettiler bana. Ondan sonra yiyeceğimi veriyorlar, etimiz olsun veriyorlar, giyecek olsun veriyorlar. Çocuklarımızın okul bütün şeylerini karşılıyorlar. Sağ olsunlar kapılarını açıp sahip çıktılar bize.
Halime Yavuz ise Diyarbakır'ın Sur ilçesi Ali Paşa mahallesinde on beş yıldır yatalak eşiyle birlikte yaşıyor.
Böyle yapsa vallahi biz hakkımızı helal yapmıyoruz. Çünkü demek onlar kimsesizliği görmemiş diyor, biz kapatıyoruz. Kapatsa biz bunu hiç sakın Allah da kabul yapmıyor, Muhammed Mustafa da kabul, biz de kabul yapmıyor. Bu beş senedir biz e, dernekte kaydlıyız, biz, biz sıkıntıya düşüyoruz, biz onları çağırıyoruz.
Yozgat'ta ihtiyaç sahibi aileler de bu durum karşısında tepkili.
Bunlarına geçiriyor. Bak gördüğünüz gibi. Yani devlet elini çeksin kimse yok mu'dan. Onlar da yardımcı olmasa, yardım etmese bizler neyle geçineceğiz?
Gıda aldık, giysi aldık, maddi yönden ya maddi manevi yardım oldu yani. Allah razı olsun yani. Ele düşmüş insanlara yardım ediyor, el uzatıyor. Gücün yettiği kadar yardım ediyor. Yani bu büyük güzel bir nimet yani. Bunu anlayan bilir yani, bu konuyu bilir yani.
Her şeyimizi alıyor, gıdamızı, şeyimizi Allah razı olsun veriyorlar yani. Kapanmasın, kapanmasını istemiyor. Millet tüm sahip çıksın.
Bu arada Kimse Yok mu Derneği'nin yardımları da hız kesmeden devam ediyor. Yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle dernek, ihtiyaç sahibi özellikle çocuklar için yoğun bir yardım çalışması sürdürüyor. Afganistanlı yoksullar da Kimse Yok mu Derneği'nin dağıtacağı kurban etleri için gün sayıyor.
شدن شاید دیگه آشپزخانه است، این غذا پخته می‌کنن. خانه دیگه هم مادرم است اونجا، مادرم هم قتیم است. از همسایه میاریم، اون داره یولی از همسایه میاریم میاریم از همسایه ما پالوی را.